Merhaba arkadaşlar, ben Nefe. Ya işte Happy Wheels Demo ile karşınızdayım. Tam versiyon çekecektim de aslında şey oldu işte. Ee, ben internet gidiyor dakika başı, ben de sinir oldum. Ben, ben niye bu bölüme girdim ki ya? Of, bir türlü geçemedim bu bölümü ya. Of, siktir et. Ya, bu üç dört dakikalık bir bölüm olacak. Eğer beğenirseniz e, devam edeceğim çekmeye işte. Bölümler bittiğinde de artık şey yapacağım işte. E, tam vers tam versiyonuna geçeceğiz. Ay yok. Çocuğum gitti Mahmut. Oynama lan, oynama. Ananın tövbe. Lan lan. Ya. Patladı ya. Patlamadı da her neyse. Of. Hadi. O Obstacourse'a girelim. Ha, bu bölümü biliyorum ya. Geçmek için kıçımı yırttım. Hop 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 hop. Patlayacak orada. Aman koyayım. Bana gelmesin. Bana gelme. Bana gelme. Hadi lan hadi. Of. Oy oy oy. Biri benden önce gelmiş galiba. Hay be. Daha ölmüş. Öldüm. Pardon, öldüm. Of. Download dedi ya. Bakalım. Lan bu mu ya? Hatırladım. Bum bum. Geber. Headshot. Bacağından ölürsün lan. Hala uzanmaya çalışıyorlar.
Şuna bak, şunun oturmasına.
Sıcak da maşallah.
Of, hadi bakalım. Lan hadi. Bam, bam. Ben buranın güvenliğiyim kardeş. Geber lan, buranın güvenliği sadece benim. Arabamı görmüyor musun lan? Özel güvenlik arabası ve yetmiş bir saniye. Develi nalı o kadar oldu mu lan?
Oo, bu bölümü çok severim. Biz başkanı çekelim, ay çekelim diye seçelim. Bu, bu bölümde çünkü bu da bu lazım sadece. Of of, kafam kopacak, kafam kopacak. Of. Bu arkamızdan geliyorlar ya. Anam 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 anam. Bacak girdi. Heh. Düzelttim bacağı ama of. Öldüm öldüm. O bacakla ayak birbirine girdi. Yok. Yok, ben çıktım, ben çıktım lan. Ya of. Kas da çıktı. Oha, kazandım lan. Yuh. Ne ballı herifim ha. Her neyse, ben burada bitiriyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.